Merhaba arkadaşlar, bu videomuz nasıl Car Parking dört nokta dört nokta yedi nokta dört nasıl aktifleşir paralelisi. Arkadaşlar, hemen bir dakika beklersiniz. Önce bir tane uygulama var. Geliyor. Bu ne alaka ya? Bir dakika arkadaşlar. Ben bir bulmam lazım. Bakın var ya. Aşağı cihazınızda installer Car Parking olacak. Onu kur diyorsunuz. Ee, o yüklenecek. Sonra da aşağı sonra da e, bakın e, arkadaşlar benim alımda yer yok. Biz yapalım arkadaşlar. Ee, ne var şimdi? Abonat kod Tövbe estağfurullah. Yaptık. Kudüs. Ama link videoya bin beş Berat Ali bir milyona abone sekiz abone. Yani bizi. Sadece arkadaşlar sadece installer parking olacak. İsterseniz parayla gidiyor. Kalesi de yirmi beş bin. Hmm.
Yani bir kırk değil de otuz beş bin. Aç diyorsunuz arkadaşlar. Aç dediniz. E, durdur diyor. Aç benim tabletimde benim tabletim eski sürüm olduğu için. İşte benim tabletim. Arkadaşlar benim, benim tabletim e, yedi nokta dört kırk dört kırk olduğu için. Hı. Ee, hemen ben size bir öğreteyim. Ee, install yapıyorsunuz. Sonra yükleniyor. E, e, sana not geliyor. yüz, iki, iki, yüz olacağım alıyor. Sonra hemen bakın. Parking olmayınca olmayınca kendisi yüklüyor. Bizim kadar öyle oluyor. En sonunda en iyisi oluyor elli bin lira ama o insan parking silerseniz el, elli bin olmuyor. yirmi beş bin oluyor. Bir güzel, bay bay.